Sensiz zindan karası geceler. Kalemi ele aldırır, yazdırır heceler. Seni bağrına basmıştır yazılan şiirler.
Sevincim, kederim,
Yeni güne umutla başlar senli güzellikler.
kimsen yok. Sevincim, kederim,
Sen yüreğimin tek sahibi, mahkumum.
yokluğun cehennem.
Uzaktan sevmeye mahkum olduğum,
Nasıl öleyim?
yasaklı ulaşamayacağım serapsın, serap, serapsın sen.
Cennetim sensin. Gözlerim yollarda
Bir düşsün,
bu aşka bir hüzün ekletme ne olur. Beni sensizliğe terk etme ne olur. Yokluğun cehennem,
uyandığımda kaybedilen.
yokluğun cehennem.
Yıldızlar kadar uzak, yüreğim kadar derinsin. Sadece hayallerimde benim gerçeğimsin. Yasaklımsın, öpsem öpemem, ellerini tutamam. Yasaklımsın, sana asla ben dokunamam. Tutmak istesem tutamam ellerini. Öpmek istesem öpemem seni. Çünkü dünyada sen sahiplisin.
Çarpar mı bu yürek
Fani dünya değil,
senden başkasını?
sen cennetliğimsin.
Çarpar mı bu yürek
Sen cennetliğimsin. Cennetliğimsin.
görmüyor gözüm. Ben sensiz her gece nasıl öksüzüm. Yokluğun cehennem, cennetim sensin. Ben